Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Erdostin kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Erdostin gövdesi işaretsiz, opak açık sarı renkli, kapağı işaretsiz opak beyaz renkli olan kapsüllerdir. İçinde fil dişi renkte toz içerir ve yirmi adet kapsül içeren blisterlerde ambalajlanmıştır. Erdostin, mukolitikler grubundan bir etkin madde olan erdostein içerir. Erdostin şu durumlardan herhangi biri için kullanılır. Faranjit yani yutak iltihabında, larenjit gırtlak iltihabında, trakeit soluk borusu iltihabında, bronşit ve bronkopnömoni akciğer ile nefes borularının iltihabı gibi üst ve alt solunum yolu enfeksiyonlarında balgam atılması amacıyla kullanılır. Özellikle kronik bronşit ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı solunum yollarında biriken yoğun kıvamlı balgamın atılması amacıyla da kullanılır. Erdostini kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise erdostinin içeriğindeki maddelerden herhangi birine karşı bilinen aşırı duyarlılığınız varsa, ciddi karaciğer bozukluğunuz varsa, ciddi böbrek bozukluğunuz varsa, ülser hastası iseniz. Erdostin kapsülü şu durumlarda dikkatli kullanılır. Hafif karaciğer yetmezliğinizden şikayetçiyseniz günde sadece bir kapsül almalısınız. Bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Erdostinin yiyecek ile içecek ile kullanılması, ilacınızı bol su ile alınız. Diğer yiyecek ve içecekler ile etkileşimi yoktur. Erdostin kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi erdostinin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Eğer döküntü, kızarıklık, kaşıntı, el, ayak, yüz ve dudakların şişmesi ya da özellikle boğazda nefes darlığına yol açacak şekilde şişme. Bunlardan biri olursa erdostini kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Erdostin kapsülün yaygın yan etkisi mide ağrısıdır, yani mide ekşimesidir. Yaygın olmayan yan etkileri ise baş ağrısı, soğuk algınlığı, soluk alıp vermede güçlük, tat değişiklikleri, bulantı, kusma, ishal, mide ağrısı, deri altındaki kan damarlarında ve mukozal dokularda alerjik reaksiyona bağlı şişme, kaşıntı ve cilt kızarıklığı, ödem ve egzama gibi diğer alerjik deri reaksiyonlarıdır. Erdostin kapsül nasıl kullanılır? Yetişkinlerde sabah akşam günde iki kez birer kapsül yedi ile on gün süreyle kullanılır. Uygulama yolu ve metodu ise en az bir bardak dolusu su ile ağızdan alınır. Değişik yaş gruplarında çocuklarda kullanımı tavsiye edilmez. Yaşlarda kullanımı yetişkinlerle aynı şekilde kullanılmalıdır. Erdostinin saklanması. Erdostini çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra erdostini kullanmayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.